Marketin önüne doğru böyle kuş uçar gibi kondu böyle üç tane kadın. Hala dedim, marketin önüne dedim üç tane kadın geldi dedim. Kıyamet kopacak herhalde dedim. O an civarında üç tane kadın ahanda bu marketimizi derdi, perişan etti, da yırttı, kolumuzu da ısırdı.
Hala dedi. Hala dedi.
Bir anda da bir anda iş bitti.
Peki çok uzun sürdü mü?
Çok sürmedi işte, polis diyene kadar işte bitti, hepsi bitiverdi. O kadar böyle diyene kadar hepsi bitiverdi.
Biri beni sustursun yoksa karanlığa çarpan suratınsa kimdensin, başıboşsa bedenin bana teslim kalacaksa biri beni sustursun ya da mahkumsun yaptığın suça karşı parmaklıklara kaça vurgun ama senin de dönekse ruhun biri beni sustursun. Oldu ya yediremedin sözleri kendine oldun rencide, hadi bize küfret ya da res çek sonra dua et biri beni sustursun. Bak duman bastı kafatasımı, ritim azdı, hayatın sunduğu nasıl bir tarzdı, bana varsa şanslı biri hadi beni sustursun. Hadi diyelim susturdun beni, kelimelerimi durdurdun, kalpteki ritmimi, o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum. Diyelim susturdun beni, kelimelerimi durdurdun, bu ritmimi, o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum. Batı kentten el salladım sana görmedin, arabanı sürtüğün üstüne sürmedin. Ankara'nın martılarını ben öldürmedim, sanılanın aksine hiç ayık gezmedim, kesmedim sesi gel gör. Benim alt komşu katili, hey apartman sakinleri, rahatsız olan varsa hadi beni sustursun. Çizdiğim ekseni boşuna dolanma, yola koyul susturmak için oyalanma. Yolda bana rast gelirsen elinden geleni ardına koyma. Adres belli, sesin geldiği yer, kime sorarsan dinleyerek tarif edersen de bulursun, gelip beni susturursun.
Hadi diyelim susturdun beni, kelimelerimi durdurdun, kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum. Diyelim susturdun beni, kelimelerimi durdurdun, bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum. Bence buna kulak ver, her gece dinle, kendine gelince de ses ver. Ses giderse baştan aç, bana söz ver. Hadi konuşuver artık benle beraber. Şşt, bak millet sustu, bana illet oldu. Duygulandım bak gözlerim doldu. Tüm komşular keyfinden oldu, çok da sikimde. Git polis çağır, çok da sikimde. Avaz avaz bağır, çok da sikimde. Çünkü Yasin sağır size, deneme susturmayı, çıkar tepenize. Girer evinize en son desibelde ses. Komşu kızı Sibel de şahit, her gün bana verse de. Hadi diyelim susturdun beni, kelimelerimi durdurdun, kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum. Diyelim susturdun beni, kelimelerimi durdurdun, bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum.